Cinselliğin gizemli dönüşümü. Bilgisizlik yüzünden bu zihinsel durum genellikle fiziksel olanla bağdaştırılır ve cinsellik konusunda bilgi alırken birçok insanın maruz kaldığı kalıplaşmış inançlar nedeniyle özellikle fiziksel olan şeyler ön yargılara yol açar. Cinsel heyecanın ardında üç yapıcı potansiyel vardır. Bunlar: bir. İnsan soyunun devamı. iki. Sağlığın korunması, tedavi edici olarak eşi yoktur. üç. Sıradanlığın dehaya dönüştürülmesi. Dönüştürme sözcüğünün anlamı basit bir dille bir elementi ya da enerji şeklini bir başkasına aktarmadır. Cinsel enerjinin dönüşümü basittir ve kolay bir şekilde açıklanabilir. Zihnin fiziksel ifade bulunan düşüncelerinden başka yaratıcı düşüncelere çevrilmesi anlamında. Cinsel heyecan çok özel bir durum, zihinsel bir durum yaratır. Cinsel arzu insan arzuları içinde en güçlü olandır. Bu arzunun kontrolü altındayken kişi başka zamanlarda daha önce bilmediği şekliyle hayal gücü, cesaret, irade gücü, kararlılık ve yaratıcılık yeteneğinde keskinlik geliştirir. Bu arzu o kadar güçlü ve tahrik edicidir ki insanların bu uğurda hayatlarını ve saygınlıklarını açıkça tehlikeye atabilirler. Kontrol altına alınıp başka kanallara aktarıldığında kişiyi harekete geçiren bu güç, hayal gücünde, cesarette keskinlik gibi özelliklerini sürdürür. Özellikle edebiyat, sanat ya da diğer mesleklerde kuşkusuz zenginliğin elde edilmesinde de yaratıcı bir güç olarak kullanılabilir. Cinsel enerjinin dönüştürülmesi, irade gücünün çalıştırılmasını gerektirir ama alınan karşılık bu çabaya değer. Cinsel ifade doğuştan gelir ve doğaldır. Arzu bastırılamaz ve yok edilemez. Zaten böyle yapılmamalıdır. Ne var ki insanın bedenini, zihnini ve ruhunu zenginleştiren ifade şekliyle çıkış yolu sağlanmalıdır. Eğer dönüştürme yoluyla bu tür bir çıkış yolu verilmezse sadece fiziksel yollardan çıkış yolu arayacaktır. Bir nehre baraj yapılabilir ve suyu bir süre için kontrol edilebilir. Ama sonunda bir çıkış yolu bulacaktır. Aynı şey cinsel heyecan için de geçerlidir. Bir süre için bastırılıp kontrol edilebilir ama doğası gereği ifade edilmesi gerekir. Yaratıcı bir tür çabaya dönüştürülmezse daha değersiz bir çıkış yolu bulacaktır. Cinsel heyecanı yaratıcı bir enerjiye dönüştüren insanlar gerçekten çok şanslıdır. Çünkü bu keşifleriyle kendilerini dahi statüsüne yükseltebilirler. Bilimsel çalışmalar bu konudaki gerçekleri açığa çıkarmıştır. bir. En büyük başarıları gerçekleştiren insanlar cinsel yönleri oldukça gelişmiş ve cinsel enerjilerini yapıcı bir sezgiye dönüştürmeyi öğrenmiş insanlardır. iki. Büyük zenginlikler elde eden ve edebiyat, sanat, sanayi, mimaride büyük saygı kazanan erkekler hep bir kadının etkisiyle motive olmuşlardır. Bu keşiflerin yapıldığı araştırmalar iki bin yıldır hiyografi ve tarihin sayfalarına gömülmektedir. Büyük başarı kazanan kadın ve erkeklerin hayatlarıyla ilgili bir kanıt söz konusu olduğunda bu insanların oldukça gelişmiş seks doğalarının olduğu görülmüştür. Cinsel heyecan ona karşı bir itirazın olamayacağı, karşı konulamaz bir güçtür. Bu heyecanla güdülenen erkekler eylem için süper bir güç haline edinirler. Bu gerçeği anladığınızda cinsel enerjinin dönüştürülmesinin yaratıcı yeteneğini içerdiğini iyi fark edeceksiniz. Bir insanda ya da bir hayvanda cinsel hormon salgılayan bezleri yok ettiğinizde en büyük hareket kaynağını ortadan kaldırmış olursunuz. Bunun kanıtı olarak hadım edildikten sonra herhangi bir hayvanı seyredin. Bir boğa cinsel açıdan değişime uğradıktan sonra bir inek kadar uysal hale gelir. Seks değişimi insan ya da hayvan olsun, insanın içindeki mücadele açlığını yok eder. Seks enerjisi içinde gizli bir yaratma yeteneğini barındırır. İnsan zihni coşku, arzu, hayal gücü gibi uyaranlar sonunda heyecanla yüksek bir titreşime geçer. Zihni uyaranlar şunlardır. bir. Cinsellik ifade etme arzusu. iki. Aşk. üç. Ün, güç, parasal kazanç ya da para için ateşleyici arzu. dört. Müzik. beş. Aynı ya da karşı cins ile arkadaşlık. altı. Ruhani ya da dünyevi başarılar için birleşen iki ya da daha fazla insan uyumuna dayalı beyin gücü grubu. yedi. Karşılıklı acı çekme, zulme uğrayan insanların yaşadığı gibi. sekiz. Kendi kendine telkin. dokuz. Korku. on. Uyuşturucu ya da alkol. Zihni en etkin şekilde güçlendirip fiziksel hareketi başlatan uyaranlar listesinin en başında cinselliği ifade etme arzusu gelir. Bu uyaranların sekizi doğal ve yapıcıdır. İkisi yıkıcıdır. Korku, uyuşturucu, alkol gibi. Bu liste zihinsel uyaranların karşılaştırılmalı incelenmesini yapabilmemiz amacıyla burada sunulmuştur. Bu incelemeden cinsel heyecanın bütün zihinsel uyaranlar içinde en yoğun ve en güçlüsü olduğu kolayca görülebilir. Düşünen bir insan dahinin tanımıyla ilgili olarak bazı sorular sormak isteyecektir. İlk soru, sıradan düşünce yoluyla ulaşılamayan bilgi kaynaklarıyla nasıl iletişim kurulabilir olur? Sonraki soru ise sadece dahilerin ulaşabileceği bilinen bilgi kaynakları var mıdır? Eğer öyleyse bu kaynaklar nelerdir ve kişi bunlara nasıl ulaşabilir olacaktır? Bu konuda kanıtlar sunacağız. Siz bu kanıtlar yoluyla denemeler yaparak kendi kanıtınızı elde edebilirsiniz. Dahilik, altıncı hissini geliştirmekten geçer. Altıncı hissin gerçekliği oldukça iyi şekilde saptanmıştır. Altıncı his yaratıcı hayal gücüdür. Yaratıcı hayal gücü çoğu insanın hayatı boyunca hiç kullanmadığı bir beceridir. Eğer kullanılsa bile bu sadece rastlantı sonucu olur. Oldukça az sayıda insan yaratıcı hayal gücünü bilerek ve bir amaç için kullanırlar. Dahiler bu beceriyi işlevini anlayarak bilinçli olarak kullanırlar. Yaratıcı hayal gücü becerisi insanın sınırlı aklıyla sonsuz aklın sınırsızlığı arasında doğrudan bağlıdır. Din gerçekliği içinde atfedilen bütün açıklamaların ve icat edilen temel veya yeni prensiplerin keşfi yaratıcı hayal gücü becerisiyle gerçekleşir. Fikirler ya da kavramlar popüler şekliyle ön seziler şeklinde zihnimizde belirdiğinde bunlar aşağıdaki kaynakların bir ya da daha fazlasından gelir. bir. Sonsuz akıl. iki. Beyne beş duyuyla ulaşan düşünce dalgaları ve duyu izlenimlerinin depolandığı bilinçaltı. üç. Bilinçli düşünce yoluyla bir fikir ya da kavramı ifade eden başka insanların zihinleri. dört. Başka insanların bilinçaltı depoları. İlham ve yaratıcı fikirlerin alınabileceği başka bir kaynak yoktur. Beynin çalışması on zihin uyarınından bir ya da daha fazlasıyla uyarıldığında kişiyi sıradan düşünce ufkunun üzerine çıkarma etkisine sahip olur ve kişinin uzak mesafeleri göremediği fırsatları ve daha alçak düzlemde var olmayan yeni düşünceleri hayal etmesine izin verir. Herhangi bir zihin uyaranıyla düşünce düzeyi yükseldiğinde kişinin bulunduğu konum, yerdeyken görüşünü sınırlayan ufuk çizgisinin üzerine ve ötesini görebileceği bir yüksekliğe uçakla çıkan kişinin bulunduğu konumla aynıdır. Üstelik bu yüksek düşünce düzeyindeyken kişi yiyecek, giyecek ve barınma gibi üç temel ihtiyacını gidermeye yönelik sorunlarla uğraşırken görüşünü sınırlayan ve engelleyen herhangi bir uyaranın etkisinde kalmaz. Kişi uçakla yükselirken tepeler, vadiler ve görüşünü kapatan diğer engellerin kaldırıldığı gibi günlük sıradan düşüncelerin ortadan kaldırıldığı bir düşünce dünyasındadır. Yüceltilmiş düşünce düzlemindeyken zihin yaratıcı becerisine serbest hareket etmesi için imkan verilir. Altıncı hissin işlevi için yol açılmıştır. Birey başka şartlar altında ulaşamayacağı fikirlere karşı alıcı hale gelir. Altıncı his bir dahi ile sıradan biri arasındaki farkı belirleyen bir beceridir. Yaratıcı beceri kullanıldıkça ve kişi ona daha fazla güvenip düşünce dalgası için daha fazla talepte bulundukça bu beceri bilinçaltının dışında yer alan etkenlere karşı daha dikkatli ve alıcı hale gelir. Bu beceri yalnızca kullanılarak geliştirilebilir. Kişinin bilinci tamamen altıncı his becerisiyle işlev gördükçe bu gerçek anlaşılır. Büyük ressamlar, müzisyenler ve şairler büyüktürler. Çünkü yaratıcı beceri yoluyla içlerinden gelen küçük sese kulak verme alışkanlığı edinmişlerdir. Hayal gücü çok kuvvetli olanların en iyi fikirlerinin ön sezilerle geldiği iyi bilinen bir gerçektir. Büyük bir hatip bu büyüklüğünü gözlerini kapatıp tamamen yaratıcı hayal gücü becerisine güvenerek elde etmiştir. Konuşmasının en can alıcı noktasında neden gözlerini kapattığı sorulduğunda, "Gözlerimi kapatıyorum çünkü o zaman içimden gelen fikirlere göre konuşabiliyorum" demiştir. Amerika'nın en başarılı ve en iyi bilinen maliyecisinin bir karar vermeden önce iki ya da üç dakika için gözlerini kapama alışkanlığı vardır. Bunu neden yaptığı sorulduğunda, "Gözlerim kapalıyken daha ileri zeka düzeyine ulaşabiliyorum" diyordu. Doktor Elmer, Elmer Gates, yaratıcı hayal gücünü kullanarak pek çoğu basit olan iki yüzden fazla patent aldı. Yöntemi, Doktor Gates'in kesinlikle dahil olduğu bir dahinin konumuna ulaşmayı isteyenler için hem ilginç hem de önemlidir. Doktor Gates, dünyanın en büyük ama reklamı az yapılan bilim adamlarından biriydi. Laboratuvarında kişisel iletişim odası adını verdiği bir bölüm vardı. Ses geçirmez bir odaydı burası ve öyle bir şekilde ayarlanmıştı ki gerektiğinde içeri hiç ışık girmiyordu. Üzerinde kağıtların bulunduğu küçük bir masa vardı. Masanın üzerinde duvardaki ışıkları kontrol eden elektrik düğmeleri bulunuyordu. Doktor Gates, yaratıcı hayal gücüyle ulaşabildiği güçleri kullanmak istediğinde bu odaya girer, masaya oturur, lambaları kapatır ve üzerinde çalıştığı icatla ilgili bilinen faktörlere yoğunlaşırdı. İcadının bilinmeyen faktörleriyle ilgili fikirler zihnine dolmaya başlayana dek o pozisyonda kalırdı. Bir keresinde fikirler o kadar çabuk gelmişti ki neredeyse üç saat boyunca yazmak zorunda kalmıştı. Düşünceleri akmaya ve o yazmayı bıraktığında yazdıklarının bilim dünyasında bilinen verilerle arasında hiçbir benzerlik bulunmayan prensiplerin tam bir tanımını içerdiğini gördü. Üstelik bu notlarda üzerinde çalıştığı problemin çözümü de vardı. Doktor Getz hayatını şirketler ve bireyler adına fikirler için oturarak kazanıyordu. Amerika'daki en büyük şirketlerden bazıları ona fikir için oturmak üzerine saat başı önemli miktarlarda para ödüyorlardı. Akıl yürütme becerisi genellikle hatalıdır. Çünkü büyük oranda kişinin birikmiş deneyimlerine dayanmaktadır. İnsanın deneyimleriyle elde ettiği her bilgi doğru değildir. Yaratıcı hayal gücüne, gücüyle alınan fikirler çok daha güvenilirdir. Çünkü zihnin akıl yürütme becerisine açık olmayan daha güvenilir kaynaklardan gelmektedirler. Bir dahi ile garip fikirli sıradan bir mucit arasında en büyük fark, dahinin yaratıcı hayal gücü becerisiyle çalışıyor olmasına karşılık, mucidin bu beceri konusunda hiçbir şey bilmemesidir. Bilimsel mucit hem birleştirici hem de yaratıcı hayal gücü becerisini kullanır. Örneğin bilimsel mucit icat etmeye birleştirici beceriyi, yani akıl yürütme becerisini kullanarak başlar. Deneyimle birikmiş olan bu prensip ya da bilinen gerçekleri düzenler ve birleştirir. Eğer bu birikmiş bilginin icadını tamamlaması için yetersiz olduğunu görürse, yaratıcı becerisiyle kendisine açık olan bilgi kaynaklarına başvurur. Bunu yapmanın yolu bireyden bireye değişir ama bu işlemin özü şudur. On zihin uyaranından birini veya birkaçını ya da kendi tercih edeceği uyaranları kullanarak zihni ortalamadan daha hızlı titreşecek şekilde uyarır. İcadıyla ilgili bilinen gerçekler bitmiş bölümler üzerinde yoğunlaşır ve zihninde icadına ait bilinmeyen faktörlere ait mükemmel bir resim oluşturur. Bilinçaltı kontrolü ele geçirene dek bu resimleri zihninde tutar, sonra zihnini bütün düşüncelerden arındırarak rahatlar ve cevapların zihnine dolmasını bekler. Bazen sonuçlar hem kesin hem de çabuktur. Diğer zamanlarda sonuçlar altıncı hissin gelişimine ya da yaratıcı yetiye bağlı olarak olumsuzdur. Edison yaratıcı becerisine yönelik elektrik ampulünü mükemmel hale getirmeden önce hayal gücünün birleştirici becerisinin yardımıyla fikirlerin on bin farkı farklı bileşimini denemiştir. Fonografı üretirken yaşadığı deneyim de bunun benzeriydi. Yaratıcı hayal gücü becerisinin var olduğuna dair bol miktarda kanıt bulunmaktadır. Bu kanıtlar çok fazla eğitim almadan çalıştıkları alanda lider olan insanların doğru analizinin yapılmasıyla elde edilebilir. Lincoln, yaratıcı hayal gücü becerisini keşfedip kullanarak büyüklüğe erişmiş liderlere iyi bir örnektir. Bu yetiyi Ann Rutledge'le tanıştıktan sonra yaşadığı aşk uyaranının sonucu olarak keşfetmiş ve kullanmaya başlamıştır. Tarihin sayfaları büyük liderlerin kayıtlarıyla doludur. Bunların başında en büyük etken yaratıcı becerilerini cinsel arzuyla uyaran kadınlardır. Napolyon Bonaparte bunlardan biridir. İlk karısı Josephine'den ilham alırken karşı konulamaz ve mağlup edilemezdi. Ama onu bir kenara bıraktıktan sonra gerilemeye başladı. Yenilgisi ve Helena'ya sürgünü birbirinden çok uzak değildi. Amerika'da eşlerine duydukları tutku ve aşkın etkisiyle başarının doruklarına tırmandıktan sonra yeni biri için eski eşlerini bir kenara bırakan ve mahvolan erkeklerin hikayelerinden söz edebiliriz. Napolyon, doğru kaynaktan gelen cinsel etkinin yerine hiçbir şey konulamayacak kadar güçlü olduğunu keşfeden tek erkek değildi. İnsan zihni uyaranlara tepki verir. Bu uyaranlar içinde en büyük ve en güçlü olanı cinsel arzudur. Kontrol edilip dönüştürüldüğünde bu dürtü bir erkeği daha alçak düzlemde önünü kesen endişe ve önemsiz öfkeyi kontrol etmesini mümkün kılan düşünce düzeyine çıkarabilir. Hafızaları tazelemek amacıyla belirli erkeklerin hayat hikayelerinden elde edilen gerçeklerle ilgili olarak burada büyük başarıya sahip birkaç kişinin adını vereceğiz. Bu kişilerin dehalarının güç kaynağını dönüştürülmüş cinsel enerjiden aldıklarına hiç şüphe yok. George Washington, Napoleon Bonaparte, William Shakespeare, Abraham Lincoln, Ralph Waldo Emerson, Robert Burns, Thomas Jefferson, Albert Gray, Woodrow Wilson, Andrew Jackson. Hayat hikayeleri konusunda bilginiz bu listeye sizin bazı eklentiler yapmanızı mümkün kılabilir. Eğer bulabilirseniz bütün insanlık tarihinde iyi geliştirilmiş cinsellik doğasıyla güdülenmiş olup herhangi bir alanda göze çarpan başarı kazanmış olan birini gösterin. Şu anda yaşamayan insanların hayat hikayelerine güvenmek istemiyorsanız tanıdığınız büyük başarı kazanmış insanları inceleyin ve onlar arasında yüksek düzeyde cinsel dürtüye sahip olmayan birini bulup bulamayacağınıza bakın. Cinsel enerji bütün dahilerin yaratıcı enerjisidir. Bu itici cinsel güçten yoksun olan hiçbir büyük lider, dahi ya da sanatçı bulamazsınız. Hiç kuşkusuz buradan bütün gelişmiş cinsel dürtüye sahip olanların dahi olduğu şeklinde bir ifade çıkarılamaz. İnsan yalnızca hayal gücünün yaratıcı becerisinin yardımıyla mevcut güçleri çekebilecek bir şekilde zihnini uyardığı zaman dahi statüsünü elde edebilir. Bu güçlendirmeye sağlayabilecek uyaranlar arasında en önemlisi cinsel enerjidir. Sadece bu enerjiye sahip olmak bir dahi yaratmak için yeterli değildir. Bu enerji insanı dahi statüsüne yükseltmeden önce fiziksel ilişki arzusundan başka türde bir arzuya ve eyleme dönüştürülmelidir. Büyük cinsel arzuları nedeniyle insanların büyük bir çoğunluğu bu gücü yanlış anlayarak ve yanlış kullanarak dahi olmaktan uzaklaşıp kendilerine daha aşağılara, hayvanların statüsüne indirirler. yirmi beş binin üzerinde insanı inceleyerek başarılı olmuş erkeklerin bunu kırkından önce ender olarak başardıklarını ve gerçek hızlarına ancak ellisini geçtikten sonra ulaştıklarını keşfettim. Bu gerçek o kadar şaşırtıcıydı ki nedenini bulmak için daha dikkatli bir araştırmaya gitmeme yol açtı. Bu çalışma başarılı insanların bunu kırkından önce yapmamalarının ana nedeninin cinsel heyecanın fiziksel yanına aşırı düşkünlük göstererek enerjilerini ziyan etmeleri olduğunu ortaya çıkarmıştır. İnsanların çoğunluğu cinsel dürtünün salt fiziksel yanından çok daha önemli başka olasılıkları da olduğunu asla öğrenemezler. Bu keşfi yapanların çoğu ise cinsel enerjinin en yüksek noktasında olduğu dönemde birçok yılı ziyan ederek kırk beş elli yaşlarına ulaşırlar. Bugün bunu da genellikle kayda değer bir başarı izler. kırk yaşına ve bazen de onu geçene dek çoğu erkeğin hayatı daha faydalı kanallara aktarılabilecek enerjinin boşa harcandığını göstermektedir. Daha hassas ve daha güçlü heyecanlara önem verilmez. Cinsel arzu bütün insan heyecanları içinde en güçlüsü ve en zorlayıcısıdır. Bu nedenle bu arzu Kontrol edildiğinde ve fiziksel ifadesi dışında bir eyleme dönüştürüldüğünde kişiyi büyük başarılara götürülebilir ve dahilik seviyesini yükseltebilir. otuz binden fazla satış elemanını eğitip yönlendiren bir öğretmen faal olarak seks enerjilerini kullanan insanların en etkin satıcılar olduğunu keşfetmiştir. Bunun açıklaması kişisel mıknatıslılık olarak bilinen kişilik etkeninin cinsel enerjisinden farklı bir şey olmadığıdır. Yüksek düzeyde seksi kişiler yüksek çekim gücüne sahiptirler. Bu hayati güç anlaşılıp doğru yönlendirildiğinde insanlar arasındaki ilişkide büyük avantaj sağlayabilir. Bu enerji diğer insanlara şu aracılar yoluyla iletilebilir. El sıkmak. Elin dokunuşu çekiciliğin varlığını ya da yokluğunu anında gösterir. Ses tonu. Çekicilik ya da cinsel enerji sesi renklendiren ya da müzikal ve çekici kılan bir etkendir. Beden duruşu. Seksi insanlar zarif ve hızlı bir şekilde hareket ederler. Düşüncelerin titreşimi. Seksi insanlar cinsel heyecanı duygularıyla birleştirirler ya da böyle yapmayı isterler ve bu şekilde etrafındakileri etkileyebilirler. Beden süsü. Seksi insanlar kişisel görünümleri konusunda çok dikkatlidirler. Genellikle kişiliklerine, fiziklerine, tenlerine vesaire yakışan giysiler seçerler. Bir satış elemanı işe alındığında becerikli bir satış müdürü ilk talep olarak satıcının kişisel çekiciliğine bakar. Cinsel enerjisi olmayan insanlar hiçbir zaman çekici ve coşkulu olamazlar. Oysa coşku, satılan mal ne olursa olsun satıcılıkta en önemli kavramdır. Cinsel enerjiden yoksun vaiz, hatip, avukat ya da satıcı başkalarını etkilemek söz konusu olduğunda başarısızlığa uğrayacak. Çoğu insanın yalnızca duygularına hitap eden şekilde etkilendiği gerçeğini de göz önüne alırsak bir satıcının doğal yeteneğinin bir parçası olarak cinsel enerjisinin önemini anlayacaksınız. Usta satıcılar satışta bu statüye erişmişlerdir çünkü bilinçli ya da bilinçsiz olarak cinsel enerjiyi satış şevkine dönüştürmüşlerdir. Bu ifadede cinsel enerjinin dönüştürülmesinin gerçek anlamıyla ilgili çok pratik bir öneri bulunabilir. Aklını cinsellik konusunda nasıl uzak tutacağını ve cinsel enerjisini aynı coşku ve kararlılıkla satış çabasına nasıl yönelteceğini bilen bir satıcı, bunun farkında olsun ya da olmasın, seksi dönüştürme sanatını kazanmıştır. Cinsel enerjilerini dönüştüren satıcıların büyük çoğunluğu ne yaptıklarının ya da nasıl yaptıklarının hiç farkında olmadan yaparlar bunu. Cinsel enerjinin dönüştürülmesi, ortalama bir insanın bu amaçla kullanmak istemeyeceği kadar fazla irade gücü gerektirir. Dönüşüm için gerekli irade gücünü toplamayı zor bulanlar bu yeteneği yavaş yavaş kazanabilirler. Zorlu irade gücü gerektirse de bu uygulamanın ödülü gösterilen çabanın değerinden çok daha büyüktür. Cinsellik konusu insanların büyük çoğunluğunun bağışlanamaz bir biçimde cahil göründüğü bir konudur. Cinsel dürtü, cahil ve kötü fikirli insanlar tarafından büyük ölçüde yanlış anlaşılmış, iftiraya uğramış ve alaya alınmıştır. Milyonlarca insan bu aydınlanma çağında bile yüksek düzeyde cinsel dürtüye sahip olmanın bir lanet olduğu yanlış inancıyla aşağılık kompleksi geliştirmektedir. Cinsel enerjinin erdemiyle ilgili bu ifadeler ahlaksızlığın mazur görülmesi şeklinde yorumlanmamalıdır. Cinsel heyecan zekice ve dikkatlice kullanıldığı takdirde bir erdemdir. Bedeni ve zihni zenginleştirmek yerine bozacak şekilde yanlış kullanılabilir ve kullanılmaktadır da. İnceleme ayrıcalığına sahip olduğum bütün büyük liderlerin başarılarının geniş ölçüde bir kadından aldıkları ilhama dayandığını keşfetmem benim için çok büyük bir önem taşıyordu. Birçok örnekte söz konusu kadın Halkın kendisi hakkında çok az şey duyduğu ya da hiçbir şey duymadığı alçak gönüllü ve özverili bir eştir. Birkaç olayda alınan ilham öteki kadına doğru uzanmaktadır. Her zeki insan alkollü içkiler ve uyuşturucular yoluyla aşırı uyarılmanın yıkıcı olduğunu bilir. Ancak seksin aşırı kullanımının uyuşturucu ya da alkol gibi yaratıcı çabayı yıkıcı ve zararlı bir alışkanlık haline getirebileceğini çok az insan bilir. Seks düşkünü bir insan uyuşturucu düşkünü bir erkekten çok farklı değildir. Her ikisi de mantık ve irade gücü becerileri üzerinde kontrolü kaybetmişlerdir. Birçok hastalık vakası seksin gerçek işlevi hakkında cehaletle gelişen alışkanlıklardan doğmaktadır. Cinsel enerjinin dönüştürülmesi konusundaki bilgisizliğin bir yandan cahil kişiye büyük cezalar yüklerken öte yandan aynı derecede büyük faydalara engel olduğu kolayca görülebilir. Cinsellik konusundaki geniş kapsamlı cehalet, seks konusunun etrafını esrar ve karanlık sessizlikle kuşatılmış olması gerçeğine dayanır. Esrar ve sessizliğin komplosu genç insanların zihninde yasak psikolojisiyle aynı etkiyi yapmaktadır. Sonuç, merakı ve bu yasak konu üzerinde daha fazla bilgi edinme arzusunu arttırmıştır. Bilginin kolayca edilebilir olmaması tüm kanun yapıcıların ve gençleri bu konuda en iyi etebilecek şekilde öğrenim görmüş çoğu doktorun ayıbıdır. Çok az insan kırk yaşından önce herhangi bir alanda hayli yaratıcı bir çaba içerisindedir. Ortalama bir insan bu büyük yaratma kapasitesine altmış yaşları arasında ulaşır. Bu ifadeler dikkatle gözlenmiş olan binlerce kadın ve erkeğin incelenmesine dayanmaktadır. kırk yaşından önce bir yere varamamış ve kırk yaşta yaşlılığa yaklaştığından korkan insanlar için cesaret verici olmalıdır bu bulgular. kırk ile elli yaşları arasındaki yıllar en verimli dönemdir. Erkekler bu yaşlara korkuyla ve titreyerek değil, ümit ve beklentiyle girmelidir. Eğer çoğu erkeğin kırk yaşından önce en iyi işlerini gerçekleştirmedikleri şeklinde ifade için kanıt isterseniz, dünyanın tanıdığı en başarılı insanların kayıtlarını inceleyin. Henry Ford kırk yaşına geçene dek başarılıyı yakalayamadı. Andrew Carnegie başarılarının sonucunu aldığında kırk yaşını çoktan geçmişti. James Hill kırk yaşına geldiğinde hala telgraf memuru olarak çalışıyordu. Muhteşem başarıları bu yaştan sonra geldi. Amerikan sanayicileri ve yatırımcılarının hayat hikayeleri kırk ile altmış yaş arasındaki dönemin bir erkeğin en üretken çağı olduğuna dair kanıtlarla doludur. otuz ile kırk yaş arasındaki erkekler cinsel enerjiyi dönüştürme sanatını öğrenirler. Hepsi değil. Bu keşif genellikle rastlantı sonucu olur ya da bunu bilincine varmadan yaparlar. Başarı gücünün otuz beş ile kırk yaşı arasında arttığını gözleyebilir ama çoğu örnekte bu değişikliğin nedeninden habersizdir. Doğa otuz ile kırk yaşı arasındaki bireylerde aşk ve seks heyecanlarını uyumlu hale getirmeye başlar. Böylece kişi bu büyük güçleri harekete geçirici bir uyaran olarak birlikte kullanır. Kendinizi yalnızca siz dahil ulaştırabilirsiniz. Seks, tek başına harekete geçiren kuvvetli bir dürtüdür. Ancak gücü kasırgaya benzer. Sıklıkla kontrol edilemez olur. Ama cinsel heyecana aşk duygusunu karışmaya başladığında amaca yönelik davranışların sakinleşmesi, dengenin sağlanması ve yargıların yerinde olması sonucunu verir. kırk yaşına ulaşan hangi insan bu ifadeleri analiz edemeyecek ve kendi deneyim, deneyimleriyle doğrulamayacak kadar talihsizdir? Bir kadını memnun etme arzusuyla harekete geçip yalnızca cinsel heyecana dayanan bir erkek büyük bir başarı etme kapasitesine sahip olabilir ki genellikle öyledir. Ama hareketleri alt üst olmuş, bozulmuş ve tamamen yıkıcı bir hal almıştır. Sadece Cinsel güdüye dayanarak bir kadını memnun etme arzusuyla harekete geçen bir erkek hırsızlık yapabilir, aldatabilir, hatta cinayet işleyebilir. Ne var ki aşk duygusu cinsel heyecanla birleştiğinde aynı erkek hareketlerini daha fazla mantık, denge ve makul düşünceyle yönlendirecektir. Aşk, romantizm ve seks insanı büyük başarılara götürebilecek heyecanlardır. Aşk, emniyet subayı yapan bir heyecandır. Dengeyi ve yapıcı çabayı garanti eder. Bu üç heyecan bir araya geldiğinde insanı dahi düzeyine çıkarabilir. Heyecanlar zihinsel durumlardır. Doğa insanın maddenin kimyası prensibine benzer şekilde işleyen zihin kimyasıyla donatmıştır. Maddenin kimyası yardımıyla bir kimyagerin tek başına hiçbirinin zararlı olmayan belirli elementleri birbirine karıştırarak ölümcül bir zehir yaratabileceğini bilinen bir gerçektir. Heyecanlar da aynı şekilde ölümcül bir zehir hazırlamak üzere birleşebilir. Seks ve kıskançlık heyecanı birbirine karıştığında kişiyi çılgın bir canavara çevirebilir. İnsan zihnindeki bu yıkıcı duygularından birinin veya daha fazlasının varlığı zihindeki kimya yoluyla kişinin adalet duygusunu yok eden bir zehir oluşturabilir. Dahiliye giden yol, seks, aşk ve romantizmin gelişimi, kontrolü ve kullanımından ibarettir. Bu süreç kısaca aşağıdaki şekildeki gibi ifade edilebilir. Bu duyguların varlığını zihinde egemen düşünceler şeklinde teşvik edin ve bütün yakıcı, yıkıcı duyguları yok etmeye çalışın. Zihin bir alışkanlık varlığıdır. Kendisini besleyen egemen düşüncelerle gelişir. İrade gücüyle kişi herhangi bir duyguyu yok edip yerine istediği bir duyguyu koyabilir. Zihni irade gücüyle kontrol etmek zor değildir. Kontrol, kararlılık ve alışkanlıkla gelir. Kontrol sırrı dönüştürme işleminin altında yatan etkendir. İnsanın zihninde herhangi bir olumsuz duygu belirdiğinde düşünceleri değiştirmek gibi basit bir işlemle olumlu ve yapıcı duyguya dönüştürülebilir. Dahiliye giden gönüllü kişisel çabadan başka hiçbir yol yoktur. İnsan yalnızca cinsel enerjinin itici gücü yardımıyla büyük parasal ya da başarılar elde edebilir. Ancak tarih insanın bu serveti elde etme ve bunun başı, tadını çıkarma zevkinden yoksun bırakan karakter özelliklerine sahip olduğuna dair kanıtlarla doludur. Bu değerli bir analiz ve düşüncedir. Çünkü erkekler kadar kadınlara da yardımcı olan bir gerçeği ifade etmektedir. Bu konudaki bilgisizlik zenginliğe ulaşmış bile olsalar binlerce insanın mutsuzluğuna neden olmaktadır. Aşk anıları hiçbir zaman silinmez. Uyaran kaynağı yok olduktan uzun bir süre sonra bile oldukları yerde bekler, rehberlik eder ve kişiyi etkilerler. Bu yeni bir bilgi değildir. Gerçek aşkı tadan herkes insanın kalbinde kalıcı izler bıraktığını bilir. Aşkın etkisi uzun sürelidir. Çünkü aşk yapı olarak manevi bir olgudur. Aşk yoluyla büyük başarılara ulaşmak için uyarılamayan kişi için umut yoktur. Havadaymış gibi gözükse de aslında ölüdür. Geçen yıllarınıza dönün ve zihninizi aşkın güzel anılarıyla yıkayın. Geçmişin endişe ve kızgınlıklarının etkisi yumuşayacaktır. Sizin hayatın nahoş gerçeklerinden kaçmanız için bir fırsat olacaktır. Ve belki de kim bilir, hayatınızın bütün maddi ve manevi durumunu değiştirecek bu fantezi, fikirler veya planlar dünyasına geçici olarak geri dönüşünüz sırasında zihniniz size teslim olacaktır. Aşık olduğunuz ve onu kaybettiğiniz için talihsiz olduğunuza inanıyorsanız bu düşünceyi yok edin. Gerçekten seven biri asla tamamen kaybetmez. Aşk garip ve huysuz bir şeydir. İstediği zaman gelir ve hiç uyarmadan çeker gider. Orada kaldığı sürece onu kabul edip tadını çıkartın. Ama gittiği zaman da ardından endişelenerek zaman kaybetmeyin. Endişe onu asla geri getirmeyecektir. Aşkın yalnızca bir kez gelebileceği düşüncesini de silin kafanızdan.
Aşk çok kez gelip gidebilir ama insanı aynı şekilde etkileyebilen iki aşk yaşantısı yoktur. Kalpte diğerlerinden daha derin bir iz bırakan bir aşk yaşantısı olabilir. Ancak bütün aşk yaşantıları fark- farklıdır. Yalnızca aşk gittiğinde öfkeli ve alaycı olan kişilere bir faydası olmaz. Aşkla ilgili hiçbir düş kırıklığı olmamalıdır. Eğer insan aşkla cinsel heyecan arasındaki farkı anlarsa böyle bir düş kırıklığı olmayacaktır. En büyük fark aşkın manevi, cinselliğin ise biyolojik bir olay olmasıdır. İnsan kalbine manevi bir güçle dokunan bir yaşantısının zararlı olması mümkün değildir. Oysa kıskançlık ve cehalet söz konusu olduğunda durum farklıdır. Aşk hiç kuşkusuz hayatın en büyük deneyimidir. Kişiyi sonsuz akılla birleşmeye götürür. Romantizmin ve cinsel heyecan birleştiğinde insanı yaratıcı çabanın merdiveninde en üst basamaklara çıkarabilir. Aşk, seks ve romantizm heyecanı dehanın oluşumunda başarının sonsuz üçgeninin kenarlarını oluşturur. Aşk birçok açısı, gölgesi ve rengi olan bir duygudur. Ama aşkın türleri içinde en yoğun ve en ateşleyici olanı aşk ve cinsel heyecan karıştığında yaşanan deneyimdir. Cinsellikle uygun bir şekilde dengelenip oranlanan aşkın sonsuz çekimiyle kutsanmayan evlilikler mutlu evlilikler olamaz ve nadiren dayanıklı olurlar. Aşk tek başına evliliğe mutluluk getirmez. Seks de öyle. Bu iki, iki güzel heyecan karıştığında evlilik yeryüzünde şimdiye kadar hiç bilinmeyen türde bir zihin yapısı meydana getirir. Romantizm heyecanı aşk ve seks heyecanlarında karıştığında insanın sınırlı zekasıyla sonsuz akılın sınırsız zekası arasındaki engeller ortadan kalkar. İşte o zaman bir dahi doğmuş demektir. Burada gerekli bir şekilde anlaşıldığında pek çok evlilikte bulunan kargaşaya uyum getiren bir yorum sunulmaktadır. Sıklıkla dırdır etme şeklinde ifade edilen uyumsuzluklar bizi genellikle cinsellik konusunda bilgi eksikliğine götürür. Aşk, romantizm ve cinsellik duygusuyla işlevinin gerektiği gibi anlaşılmasının mümkün olduğu yerde evli insanlar arasında uyumsuzluk yoktur. Eşleri aşk, seks ve romantizm duyguları arasında ilişkiyi anlayan eşler çok şanslıdırlar. Bu kutsal üçlüyle hareket edildiğinde hiçbir iş zor değildir. Eğer bir kadın kocasının ona ilgisini yitirmesine ve başka kadınlarla ilgilenmesine izin verirse, bu genellikle seks, aşk ve romantizm konularına yönelik cehaleti veya kayıtsızlığından kaynaklanmaktadır. Bu ifade şüphesiz erkek ve karısı arasında bir zamanlar gerçek sevginin bulunduğunu varsaymaktadır. Aynı şey karısının ona ilgisinin ölmesine izin veren bir erkek için de geçerlidir. Evli insanlar genellikle bir yığın önemsiz konu üzerinde tartışırlar. Eğer bunlar doğru bir şekilde çözümlenirse gerçek sıkıntı nedeninin bu konular üzerindeki kayıtsızlık ya da bilgisizlik olduğu görülür. Erkeklerin en büyük ateşleyici gücü bir kadını memnun etme arzusudur. Tarih öncesi çağlarda başarılı olan avcı bunu bir kadının gözünde büyük görünme arzusuyla başarmıştır. Bu açıdan erkeğin yapısı değişmemiştir. Bugünün avcısı eve hayvan derisi getirmez. Ama iyi elbiseler, arabalar ve zenginlik temin ederek karısı için duyduğu arzuyu gösterir. Erkek kadını memnun etmek için uygarlıktan önce duyduğu aynı arzuya sahiptir hala. Değişen tek şey memnun etme yollarıdır. Büyük servetler elde eden, güç ve şöhret kazanan erkekler bunu büyük ölçüde kadınların memnun etme arzularını tatmin etmek için yaparlar. Kadınları hayatlarından çıkarırsanız çoğu erkeğin hayatındaki büyük zenginliğin anlamı kalmaz. Erkeğin yapısını anlayan ve bunu dikkatle besleyen bir kadının diğer kadınların rekabetinden korkmasına gerek yoktur.
Erkekler başka erkeklerle mücadele ederken yıkılmaz irade güçleriyle birer dev olabilirler ama seçtikleri kadın tarafından kolayca idare edilebilirler. Çoğu erkek tercih ettikleri kadın tarafından kolayca idare edildiklerini kabul etmeyecektir. Çünkü türlerinin en güçlüsü olarak tanınmak erkeğin yapısında vardır. Zeki bir kadın bu erkeksi özelliği tanır ve akıllı bir şekilde bundan her iki taraf da faydalanır. Çoğu erkek seçtikleri kadınlar eşleri, sevgilileri, anneleri ya da kız kardeşleri tarafından idare edildiklerini bilirler. Ama bu etkiye karşı çıkmaktan sakınırlar. Çünkü doğru kadının değiştirici etkisi olmaksızın hiçbir erkeğin mutlu ya da tam olamayacağını bilecek kadar zekidirler. Bu önemli gerçeği bilmeyen bir erkek, erkeklerin başarıya ulaşması için bir araya gelmiş diğer pek çok etkenden daha fazla işe yarayan bir güçten kendini yoksun bırakmış olur. Akılda tutulması gereken noktalar. Cinsel enerji hakkındaki iki şaşırtıcı gerçek bu geniş kişisel güç kaynağına yönelik yeni bir içgörü kazandırmaktadır. Cinsel enerji tıpkı Thomas Edison ya da Andrew Jackson'daki kadar etkili olabilen bir deha kaynağıdır. Cinsel enerji hevesinizi, yaratıcı, yaratıcı gücünüzü, yoğun arzunuzu, kararlılığınızı, sizi zengin ve mutlu kılan diğer özelliklerinizi destekler. Size pahalı biçilmez ön seziler sunması için yükselmiş bir düşünce düzlemine çıkmak üzere kendi kendinize yardımcı olabilirsiniz. Üstün yetenekli mucitlerin büyük sırrı artık basit ama şaşırtıcı iki aşamada sizin için işleyecek. Siz de mantığın bile cinsel enerji kadar yardımcı olamayacağını anlayacaksınız. Cinselliğin doğal, doğal ifadesi hiçbir zaman inkar edilemez ama aynı zamanda birçok insanın çok geç keşfettiği bir şekilde de kullanılabilir.